Oya!
Talih kuşu kondu başımıza. Yaşasın.
Ondan selfie nasıl yapıyorsun?
Ay bu kimin kuşu? Nereden geldi?
Bilmiyorum baba.
Gerçekten.
Vallahi
Bilmiyorsunuz. Kumru değil mi? Kumru yavrusu gibi.
Kumru gibi.
Başınıza talih kuşu kondu.
Evet.
Nerede bu dağlar taşlar? Ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar.
Bu selfie nasıl yapılıyor bunda?
Biz alttan geçiyoruz. Kadın gelmiş önümden yani. Vallahi. Vallahi ayrılmıyor hiç.
Evet,
Çok sevdi sizi. Bir de selfie yapın.
Bunu paylaşıyorsun.
Bodrum'a gelip yaşayanlar
Var bahçe sattı ya.
Tabii ki.
Kendi arazisi ise yok. Ama kimsenin bir şey demeye
Rant için
Şu Belediye imkanlarına kullanarak yani kendi imkanı.
Bir çöpünü ver.
Kuş kondu. Neler söyleyeceksiniz?
Bilemedim. Şans burada galiba.
Kendiliğinden geldi kondu galiba, değil mi?
Evet evet.
Bence para size vurdu.
Peki şikayet, durumdan da şikayetçi değilsiniz.
Hiç değil. <laughs> Beslemek lazım.
Vallahi kuş kondu, meşhur oldunuz ha, süpersiniz. Böyle bir şans olmaz. Artık bir de şans dileyin kendinize de.
Size gelsin. Alın.
Bana ben gelsin bir de
Gelir galiba.
Sizin mi
<laughs>
bana
yoksa ha buradan geldi konu.
Değil.
buradan geldi beyefendi.
Evet evet.
Demek ki bu yılınız çok şanslı geçecek inşallah. Bolluk bereketle geçsin, sağlıkla geçsin.
İnşallah.
Gitti. Tamam, o yapacak.